Evet, ikinci soruda arkadaşlar e, metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmeli denildi. Şimdi şöyle bir vurgulama yapmak istiyorum. Bakınız dedi ki teknoloji gelişiyor, nüfus artıyor. Dolayısıyla tüketim alışkanlığı değişiyor. O yüzden bir şey artıyor. Ne artıyor? Aydınlatma denilen şeyin elektrik tüketimindeki, şimdi arkadaşlar elektrik tüketmenin değişik şubeleri var. Yani işte şunun için kullanılıyor, şunun için kullanılıyor. Onlardan bir tanesi de aydınlatma. E aydınlatma bunların içinde bir parçaysa dolayısıyla her bir parça bir oran veriyoruz demektir. Dolayısıyla artan şey orandır. Yani oran anlamına gelen bir sözcük bulmamız gerekir burada. O da hangisine karşılık gelecek bakınız. En uygun pay kelimesidir. Elektrik tüketimindeki payını her geçen gün artırıyor aydınlatma. Bu durumda tüm dünyada enerji tüketim maliyetlerini doğal olarak maliyet ne yapar arkadaşlar? Artar. Artırmanın yanında ışık kirliliği olarak ne yapılacak burası? Ee, işte tanımlanacak, ifade edilecek, belirtilecek bir çevre sorununa yol açacağız. E, iki ifademizin arkasından geldiğine göre arkadaşlar ifade edilen maddesiyle bunu tamamlayabiliriz. E, tüketim maliyetlerini artırmanın yanında ışık kirliliği olarak da ifade edilen bir çevre sorununa yol açıyormuşuz. Dolayısıyla arkadaşlar uygun tamamlama Bursa maddesinde olacaktır.